Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bugün saklan ve aradık. Ara oynuyoruz. Saklanırıq ve Arkadaşlar belə zamanda başlattım. Çünkü oyuna giren kimi direkt oyuna başlattı. Bilmem niye oldu. 3 dəqiqə saniyə nə qədər vaxtımız var. Gizlənməliyik. Ay Allah, girdim arası. Gizlənməliyik arkadaşlar. Mən də belə bir oha bak dönmüş. Arkadaşlar bu aracıdır. Mal da herhalde. Neyse çok izlemeden. Oyna ne kaçan anam. Mesela beni burada hayatta bulamaz. İzleyek. Görüm ne var. Qəşəng birini tapdı arkadaşlar. Birini tapdı. Okey, birini tapdı. Mən telefon. Görmədi. Lan dedik maldı. Mal çıxmadı lan.
Bye.
Kimse bay bay eləyir. 9 nəfər mi? 8 nəfər qaldı. 7. Mən tərəfə gəl. Yemin ederim mən telefon. Çıx izləyicidən çıx. Uyma. Ay ama tərəfdə dur. Oyum şimdi naneyi. Oo! Ay ana. Yanımdaymış. Bu kimdi? Burada bu kimdi? Adama bak hara girib ya. Bunu burada nasıl tapsın? Tam burada qara, bu da qara. Bunu hayatta tapamaz qaqa. Aa, nə vardın? Qılçan qırılacaq. 2 dəqiqə. Dözə bilərlər ha. Məncə ucuyuq. Çünki bu burada bunu hayatta şey, qara olsaydı, tam qara olsaydı, saçması da qara olsaydı, bunu hayatta tapamazdı da. Orada gizlənə bilərdi. Yəni başqalarını izləyək. Uy mənə kəpənək. Kəpənək yakalayır. Mən yerim nədir? Ay, it özü 2022-dən xeyir, 2025-lik. Da saklana araya ara at 4 nəfər qalıb arkadaşlar, bu da arayıcıdır. Arayıcıların keyfiyyəti belə mi oluyor lan? Ay dişlərinə baxma. Adı nə? Tomon A. İngiliz deyəm. Amma İngiliz time.
Kaç gündür? Bir ay, bir iki ay olardı Roblox videosu gəlmirdi qaqa. Sonunda bir nəfər də o dostu qardaş videolarını Roblox yazır. Hələ deyən də bir də bəlkə Roblox yoxdur. Mal da. Nə? Sən də bir dənə mal dedim baxırsansa. Video like atın, abone olun arkadaşlar. Like'lar. Oy, görünmür. Fikir vermədim mənə. Bak gördü bu. Fikir vermədim mənə. Aç sənin baş ver. Düşdü o. Qəşəng utdular abla. Mən izləyim. Mən bu saniyə çıxıb doğanlar. Mən bu oynamışam bunu, çoxdan oynamışdım. Azca 19 saniyə qaldı. Düşürəm yanına gedirəm. Ay nə ben? Hələ deyil. Zarafat edirəm, elə deyil. Elə deyil. Aman arkadaşlar. Arkadaşlar yeni kanal açacağım. Roblox kanalı. Orada Roblox videoları gelecek. Yeni kanal açacağım. Bu mənim başqan cıtını kanalımdır. Mənim ayrı kanalımdır. Onun kanalı değil. Onun kanalı değil aslında. Burada Roblox göreceğim. Burada Free Fire, PUBG, Minecraft videoları. Orada da gelebilir. Orada ancaq Roblox olacaq. Harita seçilir. Harita seç. Altı Roblox, Roblox yoxdur. Çazmadan zarafat edirəm. Ne zarafat edirəm. Atölye. Oğlum burada saklan, saklan, açık. Mən seçeceğim bombaları. Arkadaşlar ben tipimi gördüm orada çok iyi tipim var benim. Ana seçilmiştim lan. Seçildim bak. Ay dana. Bir tane geçti kolum görsen orada. Oyun başladı. Arkadaşlar oyla. Belə bir tane tipim var. Qəribə tipli neyse. Çıxaq. Uy. Tünüllü, tüylü, tüylü. Allah elə bilim nuplar deyələm. Bax, məni burada həyatda bulamaz. Bax, nədir? Qaqa, bura çıxsa mənə bulanmaz. Bu adam deyil. Qəşəng çıxdım bura. Ay, bura nədir? Ay, bir də 50 qəpiyim var idi, sımışqar. Bura bir tullandım ya, araydı arkadaşlar. Ana, uy buna. İt oğlu çıxmışdım. Qaqa, məni burada. Mən sən tut. Məni burada bulanmaz da. Bir saniye qaldı. Necə bu? Düşəcəm. Burada bulanmaz da. Buradan izləyəcəyəm ancaq. İzləyəcəm. Hayatta gələnməz bura. Yaşa çatmadan. Davay, mən buradayam.
Hayatta bulamaz. Arkadaş keşke izlemeyin. Yani ben haradayım? Ay ne vurdu? Ne görebileceğim? Ne yapıyorsun? Ay! Mal dela bakayım dese sana. Burada çark aktırma varsa düşerim sana. Peşman olurum. Ne yapıyorsun lan it? Ha? Uy bulumun tipine bakın. Roblox'un gücü yemin ederim. <laughs> Ne oldu öyle bir kimse. Ağzından çıxmadı hepsi oldu. Şimdi biz nane yemedik mi lan? Yemin ederim geldim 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 yemin ederim geldim. Oradan tuttu birini tuttu birini tuttu yemin ederim birini tuttu yemin ederim. Ona geçti ona geçti. Uy böyle. Ay şükür o bura gelmedi sana. Gedir gedirəm ben o tarafa gedirəm diyorum. Nedir? Da hızlı koşma yok mu lan? Lan lan. Nerede lan bu? Aa, beni gördü mü? Gördü mü beni? Görmüyor bir mal diyor lan bu. Gelir. Gelir bura gelir bura gelir bura gelir bura gelir bura. Dur bir şey var. Boy. Biz sağ ol deyirəm, mən səninlə tapdım. Anam anama deyim balası gəlsin. Saygılar abi. Uy, məni burada hayatta bulamaz. Ne için diyor lan? Bu ne lan? <laughs> Ne? Ne oldu lan? Yarpız. Gözə çıxayım. Nerede lan o? Neredesin lan? Gel lan yerini bana. Uy. Arkadaşlar bir 10 saniye kalmış çıxacağım çölde belə. Onda Free Fire'da təkrar diyor tollanırsan üstüne. Bura gəlmirsən abi? Hı? Hı? Sen işinizi uyuyun. Burada kimse çıxmasa adam değil.
Allah kahretsin. Ama ne ya, ben çıxıram. Qəşəng. Hoppa. Sana. <gasps> Şimdi mən nane yemedim. Ay! Ben durdum o. Orada da görmedim, görmedim, görmedim. Şimdi biz nane yemedik mi? Oğlum nə durmuşam mən burada? Ara qorxum yoxdur. Baba. Gəlir. Darıxdıqda gəl, gəl. Yanıma gedirəm, hələ yanıma gəldim, gəl. Haradasın? Bye. Qəşə Avara 9907 arkadaşlar, adım Avara 9907'dir, yazıb çıxa bilər. İstərseniz mən qəbul edə bilərəm. İstəm də video çəkə bilərik. Yəni istəsəniz. Usta yenə bu gəldi. Ay dana. Uca yerimizi biliyoruz. Aa, bura ne? Uy, bu arkadaşlar üzr istəyirəm. Karıştı oldu. Ben gelip ne olur? Ne. Bırak şimdi çekelim. Ama ben yanında dursam ne olar? Hemen direkt götür. Əgər bunun arxası... Hadi mən də bunu qaqaş kimi eləyirdim. Vay. Neyse. Gedim hemen yer tapın. 38 saniye bunu izlemezsin. Oy bunu. Bakın arkadaşlar. Gideceğim. <clears throat> Bunun arkasına gideceğim. Arkasına hele ben bunun yerine gideceğim. Seyir modu. Seyirci modu. Ha, seyirci modu. İşte açılsın. Ne saniye kalır? Saklanma süresi. İzleyeceğim bunu yerde. Sonra kaçacağım bunun yerine. Tamam. Saklanma süresi. 4, 3, 2, 1, 0. Açıldı. İnterneti gitti herhalde. Şimdi benim gitti.
Aa, ben nə qədər bir şey. Orada niye durur? Kaka burada niye durur? Korktum. Zara gedir o. O buradadır. Mən buradan qaçıb girməliyim onun yanına. Hara gedir o? Mal gəl, burada niye durur? Hemen kaçmalıyım. Hemen arkadaşlar, hemen hemen. Kaç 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 kaç. Nerede? Ana neredesin? Ha, oynuyormuş. Şu an nerede? Şu an nerede? Şu an beni görmüyor. Şu an beni görmüyor. Hemen hemen. Hoppa. Qəşəng qaqa. Baba, şu an mən bunu istəyirdim. Bura həyatda qalan ma. Uy buna. Ora haradır? Burada belə bug var qaqa. Uy buna. Arkadaşlar, ben burada hayatta bulamaz. Ben yine iyi yere gizlendim. Yok ne yazıplar Allah. Ne yazıplar? Ünlüzə incirsinler ha bilmirəm. Ha. Baqa bax. Uy buna. Baqa bax ya. Hem gizlənərdim orada. Diska diska diska. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika onun dalıyca düşərəm. Yemin ettim. Uy buna. Getdi. Ay başı sığışdı oraya yazıq. Tüh. Uy senin bu sarı saçları yemeyeyim he. Arkadaşlar neyse bu məni tapan oxşamır. Videomuz da çox uzun oldu.
Bye.
Hepsinde sağ olun, salamat qalın. Taze videolar, video like, abone olun ve bu.
Bye.
Bye bye.